Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle selah, hayyâle selah. Hayyâlel felah, hayyâlel felah. Kad kâmetis selât, kad kâmetis selât. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Vessalatu
Arkadaşlar
vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
arkasına geçelim arkadaşlar.
Eşhedü en la ilahe illa vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne şerike Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, bugün mübarek Cuma günü. Bugün de müminler Allah'ın huzurunda bir araya gelirler ve hafta boyunca yaşadıkları sıkıntıları, acıları ya da güzel şeyleri paylaşırlar. Birinin bir diğerinden alacağı veya hakkı varsa bugün de onu geri alır. O yüzden Müslüman toplumlarda cuma namazını o topluma hizmet eden kişiler kıldırır ki topluluk o hizmet eden halifeden herkesin huzurunda hesap sorabilsin. Biz de şimdi Kur'an'ın ve İslam topluluklarının yapmış olduğu gibi bu cuma saatinde Taksim Gezi Parkı'nda buluştuk ve ülkeyi yönetenlerden hesap sormaya geldik. Ülkenin her tarafını talan ederek sermaye gruplarına peşkeş çekenlerden, büyük yapıtlar inşa ederek güç ve zenginlik gösterisinde bulunanlardan, doğanın insanlar ve bütün canlılar için ortak yaşam alanı olduğunu görmezden gelip betona ve biber gazına boğanlardan, bu kaba binaları inşa ederken milyonlarca emekçi kardeşimizi açlık sınırında çalıştıranlardan hesap sormaya geldik.
Doğanın savunusu, adaletin ve eşitliğin sağlanması için hegemonyaya, baskılara karşı hep birlikte direndik ve Taksim Gezi Parkı'nı doğa katili sermayeden temizleyerek halkların barış ve selamet içinde bir arada olmasına Allah'ın izniyle vesile olduk. Böylesi bir barış ortamında cuma namazı kılmak inananların üzerine farz olmuştur. Biz de bu münasebetle burada cuma namazını eda ediyoruz. Yeryüzünde yaratılan her ne varsa bütün canlıların bir arada barış içinde yaşaması içindir. Bu barış ortamını bozanlar, nesli, ekini ve doğayı ifsat edenler Allah'a, doğaya ve bütün canlılara karşı suç işlemişlerdir. Bu suçun farkına varan insanlar önce Gezi Parkı'nda oturarak pasif direnişte bulunmuşlar, bir yandan da hukuki mücadele platformları kurmuşlardır. Buna rağmen bu sağduyulu insan grubuna geçen hafta tam bugün sabah 5'te Gezi Parkı'nda polisler biber gazlarıyla saldırmışlardır. Bebeklerin, yaşlıların, hastaların olduğu bir ortamda hiçbir uyarıda bulunulmadan yapılan bu saldırı bir insanlık suçudur. Böylesi haksızca ve orantısız bir şekilde gerçekleşen saldırı karşısında insanların yek vücut olup haklarını savunması meşrudur, caizdir ve haktır. Çünkü Peygamberimizin de belirttiği gibi en büyük ibadet zalim bir hükümdara karşı hakkı haykırmaktır. Gezi Parkı'ndaki bu aleni haksızlık yılların biriken öfkesini de beraberinde getirmiş, bugüne kadar yapılan zorbalıklara, haksızlıklara, insanı aşağılamalara karşı topyekün bir tepkiye dönüşmüştür. Türkiye'de yeni bir döneme giriliyor. Artık kimse haksızlıkla elde ettiği servet ve güce güvenerek zorbalık yapamayacak, ilahlık taslayamayacak, doğayı ve insanları katledemeyecektir. Büyük binalar, köşkler, rezidanslar, ikiz kuleler hep bir servetin ve gücün göstergesi olmuşlardır. Tarihte de bu böyledir. Bütün devrimci peygamberler kulelerde, saraylarda yaşayan, halkını sömüren hükümdarlara ve firavunlara karşı durmuş, doğanın, emeğin, eşitliğin, tevhidin mücadelesini vermişlerdir. Hiçbir peygamber göremezsiniz ki halkına karşı hükümdarları desteklesin. Bizim de yolumuz bu devrimci peygamberlerin yoludur. İktidarda her kim varsa, dini, ideolojisi, kimliğine her ne olursa olsun, eğer o iktidar zenginlerin ve güçlülerin yanında, insanın, doğanın, hayatın ve Yüce Allah'ın karşısındaysa bize düşen onlarla mücadele etmektir.
Mevcut iktidar her platformda Yunus Emre'lerden, Mehmet Akif'lerden, Necip Fazıl'lardan şiirler okuyor. Biz de özellikle Başbakan'a buradan şiir ile değil Allah'ın ayetiyle karşılık veriyoruz. Ve gerçekten inananlardan ise şimdi okuyacağımız ayetler üzerinde aklı selim ile düşünmesini ve ona göre hareket etmesini öneriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Etebnûne bi kulli riyyin âyâtin ta'besun ve tetettehuzûne mesâniye leallekum tahludun ve izâ betaştum ve izâ betaştum betaştum cebbarin fetekalluha ve ateyun. Her tepede cehalet eseri anıtlar, tapınaklar mı yükselteceksiniz? Ve sonsuza kadar yaşayacağınız kuruntusuyla sapasağlam malikaneler mi edineceksiniz? Ve başkalarının hukukuna el uzattığınız zaman hiçbir sınır tanımadan hep böyle zorbalık mı yapacaksınız? Artık Allah'tan korkup sakının ve sadece Allah'a itaat edin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle selah. Hayyâle selah. Hayyâle felah. Hayyâle felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Biliyorum abi, biliyorum, sen rahat ol.
Değerli kardeşlerim, sevgili müminler, çok değerli direnişçiler, birazdan cuma namazı kılacağız. Biraz önce dinlediğiniz hutbe, bu parkta 10 gündür göğüs göğüse direnen gençlerin hazırladığı bir hutbedir. Bilerek gençler hutbeyi okudular. Ben de cuma namazı kıldıracağım. Ardından direnişte ölen şehitler için gıyabi cenaze namazı kılacağız. Onu tarif edeceğim cuma namazından sonra. Daha sonra da buradaki direniş cuması böylelikle sona ermiş olacak. Dört cümle söylemek istiyorum namaza başlamadan önce. Kur'an'ın diliyle sesleniyorum. Yeryüzünde Kibirle dolaşmayınız. Dağları siz yaratmadınız. Hazreti Peygamber'in diliyle sesleniyorum. Kalbinde hardal tanesi kadar kibri olan cennete giremez. Hacı Bektaşi Veli'nin diliyle sesleniyorum. İncinsen de incitme. Şeyh Edebali'nin diliyle sesleniyorum. Öfke bize, anlayış sizedir. Buyurun, Cuma namazına başlıyoruz.
Çıkman lazım. Abi oradan çıkman lazım. Arkadan müezzin. Karşıya geç. Arkadan
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Arkadaşlar şimdi yerimizden kalkıyoruz. Gıyabi cenaze namazı ayakta kılınır. Tarifi şu şekildedir. 4 tekbir ile kılınır. Secdesi ve rükusu yoktur. Ayakta durularak eda edilir. İmam Allahu Ekber dedikten sonra Subhaneke duası okunur. Sonra salavat duaları okunur. Sonra da gelmiş geçmiş bütün peygamberler ve müminler için dualar edilir. Eğer bunları bilmeyenleriniz varsa sadece Fatiha suresi okumanız yeterlidir. Fatiha suresinde bilmeyeniniz varsa sadece içinizden bekleyip iyi niyetli ölen kardeşlerimiz için iyi niyet beslemeniz yeterlidir. Bilenler yaparlar, bilmeyenler de uyarlar. Evet.
Kıldığımız namaz gıyabi cenaze namazıdır. Bu direniş esnasında ölen gençlerimiz için kılıyoruz. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin.
Geri kalanların Cenab-ı Hak yüreklerine kuvvet, yüreklerine inanç, soluklarına kuvvet versin.
Amin.
Ölen, bu direniş esnasında ölen gençlerimizle birlikte bir de polis kardeşimiz var. Lütfen cenaze namazında onu da unutmayın, unutmayın. O da bizim evladımız. Onun için de niyet ediyoruz inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehitlerin ruhu için ve diriler için El Fatiha. Programımız burada bitmiştir. Halılar bir müddet daha yerde serili kalacak. Sünnet kılmak isteyen veya namaz kılan arkadaşlar devam edebilirler. Hepiniz sağ olun, var olun.
Kusura bakmayın, bunun üzerine bakacağım. Üzerine bakıyorum.